Evet sevgili arkadaşlar. Şu var. Şimdi e, e, Network Marketing helal mi haram mı diyenlere gelsin diye bir videom var. E, Şeref Mert'in çekmiş olup olup da attığı videoyu yayınlamıştım ve bana gelen yoruma dört saat önce gelen yoruma bakın. Gidip hocanın yanına oturup sonu soru soracağız. Bütün sistemi önüne koyup ya haram ya ya helal ya haram olduğunu fetva alacağız. Hocadan başka birisi helal ve haram faturasını veremez demiş. Şu var. E tamam. Bir şey demedim. Biliyorsunuz diyor ki kardeşim neden kızıyorsun ki? Sana göre bana göre helal haram olan bir şey Allah onu o Allah'ın Resulü'nde değişik diyor. Şunu söyleyeyim kardeşim. Şimdi gel gelelim haram helal konusuna. Haram olması için haram bir ürün satman lazım. Haram ürün satılmıyor. İşi dosdoğru anlatıyorsun. E işi dosdoğru anlattığım halde ve ben de şunu sorayım. Fetva verilmeyecek madem. Ya dini konuda birazcık bilgisi olan insan gerçekten helal veya bu sektörün helal veya haram olduğunu bilir. Fetva verenler varmış. Evet var. Var. Birçoğu haram diyor. Yani caiz değil diyor. Haram diyor. Ama aradınız mı hiç fetva kurullarını? Haram diyor yani network marketing sektörü için hep haram diyorlar ya. Aradınız, aradınız mı hiç fetva kurullarını? Aramadınız. Ben aradım işte. Ya e, sizden sonra ekibinize aldığınız kişilerden niye para kazanıyorsunuz? Diyor birçoğu. Benim de tek bir soru var. Ya tek bir soru. Tek bir soruda bitirebilirsiniz onları. O da şu. E madem tamam kazanmayayım. Tamam kazanmayalım. Senin sattığın, sizin sattığınız kitaplardan o zaman siz de pay almayın. Ya onu karıştırma. Niye karıştırmıyorum kardeşim? Niye karıştırmayacakmışım? E, çünkü niye? O diyelim ki e, Bir A firması diyelim. A Fetva Kurulu diyelim ki. Fetva Kurulu'nun kitapları var. Yazarları var, kitapları var. E, satıyorlar. E, para kazanıyorlar. Yazar da para kazanıyor buradan. O fetva kurulundaki kişiler de para kazanıyor. E, şimdi kusura bakma da yani şunu diyebilir misin? Mesela bir işçinin üstünden para kazanma diyebiliyor musun? İşçinin üstünden niye para kazanıyorsun, kazanıyorsun diyemediğin patrona diyemiyorsun değil mi? İşçinin üstünden niye para kazanıyorsun? İşçiye niye niye iki bin normalde asgari ücret beş bin lira olması gereken, bir dakika, bağlantıda sıkıntı çıktı yine. Ha, bağlantımız geldi. Asgari ücret beş bin lira olsun diyorsunuz. Kodaman iş adamları asgari ücret sizce beş bin lira yapar mı? Ben söyleyeyim, yapmaz. Çünkü niye? Ceplerinden beş bin liraya gidecek. Niye yapsın adam? Evet. Onu bıraktım. Madem biz e, alt ekiplerimizden, müşterilerimizden, alt ekiplerimizden yaptığı müşteri satışından falan para kazanmayacaksak ben de o, o zaman şunu sorayım. E kardeş, o zaman bu markette gelen ürünlerin ürünleri kim dağıtıyor? Aracı var mı arada? Var. E aracı varsa orada buradaki burada network marketing sektöründe aracısız bir şekilde ürün üreticiden direktmen tüketiciye geliyorsa ve de o tüketici sonradan satış ortağı, bağımsız distribütör, satış temsilcisi olduktan sonra ondan niye para kazanmayalım? Bu niye helal değil? Ben de sorarım. Ya düşünün ki e, Diyanet diyelim ki eleştirmeyeyim, eleştirmek değil de Diyanet ne diyor? Caiz değildir. Diyanete ben de buradan sesleniyorum. Caiz değildir dediğin sektör. Y, caiz değildir diyorsun. Yani network marketing sektörüne caiz değildir. Yani haramdır diyorsun. E ben de sana sorayım o zaman. Diyanet'in bastırdığı kitapları parayla yasak. E oradan Diyanet'in ceb, Diyanet'in e, kasasına para giriyor. E, niye giriyor? Satmayın kardeşim. Para kazanmaz, kazanmasın. Diyanet para kazanmasın.
Yani ne, yıl iki bin yirmi olmuş, hala ya network marketing sektörü haram diyenler var. Helal mi diyenler var. Ya yıl iki bin yirmi, bu sektörün haram helal sorma yılı geçti. Artık network marketing sektöründe para kazanma yılı demeniz lazım. Yani distribütör olarak kaydettiğiniz kişinin, kişinin kişiden para kazanacaksınız ama onun kaydettiği, onun distribütör oluşturduğu, ekip oluşturduğu kişiden para kazanmayacaksınız. O zaman şunu söyleyeyim. Niye o zaman e, bütün her, her şey sisteme bağlı? Burada da sistem var. Bütün her yerde sistem yok mu? Var. O zaman sistemden para kazanmayacaksa iş adamları sistemden para kazanıyor. Devlet sistemden para kazanıyor. Ama bunlara gelince ses çıkartmazsınız. Network marketing'de insanlar kendi sistemlerini, kendileri paralarını kazanmaya çalışınca haram dersiniz. En önemlisi ürün satar, dolandırıcı dersiniz. Ürün satar, o şirket kötü dersiniz. Lan şirketin bununla ne alakası var ben hala anlamış değilim. Çünkü niye? Şirket ürünü gönderir. Şirketin yapması gereken ne söylüyor? Şirket distribütörlüğünü alır. Şirketin distribütörünü, distrib-, şirket distribütörünü verir bir kişiye. O kişi gider işini anlatır. Ürünü gelir eline, ürünü kullanır, işini anlatır. Ama işini yanlış anlatıyorsa ki işini yanlış anlattığı zaman kim burada suçlu? İşini yanlış anlatıyorsa kusura bakma, burada tek suçlu şirket değil, kişinin kendisi suçludur. Kişiyi suçlamak yerine şirketi suçlamak her zaman basittir. Önemli olan kişiyi suçlasınız lan. Kişiyi suçlamadan şirketi suçlamayın. Şirkete gidip söylediğin zaman ne oluyor? Şirket diyor ki şirkete gidiyorsunuz. Dedim ki şüpheleniyorsun bizden, gidiyorsunuz şirkete. Şirket anlatıyor. Şirketteki yetkililer size işin sunumunu güzelce anlatıyor. O zaman ne diyorsunuz? Ben böyle dinlemedim. E neymiş? Suç şirkette mi yoksa ama sizi distribütör olarak işe davet eden kişide mi? Ben söylüyorum, sizi distribütör olarak işe davet eden kişide. Bunu söylemeniz lazım. Sizi en yakın arkadaşınız dolandır, dolandırıyor ama suç şirketin. Arkadaşınız ne diyor? Bakın şunu unutmayın.
sade zincir yani piramit yapı oluşturmak isteyen kişi, şirketi kastetmiyorum. Şirket kurumsaldır. Ha bazıları piramit şirketlerde var ama onlar daha çabuk belli oluyor ama şirket, yasal ve kurumsal bir şirketin içerisinde piramit sade zinciri dolandırıcılık yapanlar ya şirket bilemediği için, herkesin de başına adam toplayamayacağı için, koyamayacağı için yani ona göre hareket etmeniz lazım. Şimdi sizi en yakın arkadaşınız dolandırdıktan sonra ne diyor? Beni de kandırdılar. Bakın bu cümle budur. En yakın arkadaşınız. Şirket ortada duruyor. Ürünler ortada duruyor. Her şey ortada duruyor. Ama şu var ki her zaman dedikleri tek şey şu. Ben de dolandırıldım. Dolandıran kim? Şirket diyor. Onu dolandıran arkadaşı. Diyelim ki A kişisini dolandıran arkadaşı, yani B kişisini dolandıran A kişisi, C kişisini dolandıran B kişisi. Yani şu, de, şu şöyle demek oluyor. Yani sen Ali arkadaşın Berkant'ı dolandırmış. Berkant Can'ı dolandırmış. Can gitmiş Deniz'i dolandırmış. Yani aslında Ali kurumsal ve yasal bir şirketin içerisinde dolandırıcılık yapmış. Şirkete sen yazmamışsın. Ya bize böyle bir iş anlatılıyor ama bana şöyle şöyle yapacaksın. Müşteri satışı yapmayacaksın. Hiçbir şey yapmana gerek yok diyor diye yazmıyorsun. Şirketi de yazmıyorsun. Şirketin nasıl bir yapıda olduğunu da bilmiyorsun. Ama gelip şirkete laf ediyorsun. Sektöre laf ediyorsun. Haram işliyorlar. Helal işlemiyorlar. Bakın. Peygamberler bile network marketing sektörü sayesinde yani e, network marketing sektörünün içerisinde bile din vardır. Dini olmayan bir ticaret yoktur. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bütün her yerde dini şey olması lazım. Devletin de dini olması lazım. Ticaretin de bir dini olması lazım. Her şeyde bir din, dini bir konu olması lazım. Evet, dini olarak dinin yayılmasında yine network marketing marketingin bir şeysi var. Çünkü niye? Düşün ki Peygamber Efendimiz İslam'ı yaymak için kime gidiyor? En yakınına gidiyor değil mi? Çünkü niye? En yakınları ona inanıp on, ona e, inan ona inanarak dini kabul edeceklerini bildiği için. E biz ne yapıyoruz? Biz de aynı şeyi yapıyoruz aslında.
Ama sizler, sizler ama bazı arkadaşlarımız, bazı akrabalarımız bize inanmıyor. İnanmayabilir, doğaldır. Ha geri gelecek. İnanacak mı? İnanacak. Ama geç olmadan inanmak önemli. Şimdi sözümü burada kesiyorum. Ee, geniş bir zamanda daha e, güzel konulara değineceğimiz hazırlıksız, bu anında olan bir şeydi. <coughs> Yani yayın yapacağım, canlı yayın yapacağım, video yapacağım belli değildi. Bir anda oluşan bir şey bu arkadaşlar. Bilginize arz edeyim. Benden bu kadarlık. İnşallah en kısa sürede soru cevap yapacağımız bir canlı yayın daha yapacağız. En kısa sürede inşallah. Allah'a emanet olun.